Çok güzel bir parça daha. Temiz. Çok hoş bir parça. Burada şey, temiz taşlar çok fazla. Hiç içleri tertemiz, şeffaf, camsı. Şurada var bir arkadaş. Bakın bu suyun sarılığından ancak içi tertemiz, camsı. Bu da iki farklı taş gibi. Dokular çok hoş. Kuvarsın çeşitleri çok fazla burada. Renk renk rutilleri var. Şurada bakın bu da aynı şekilde. Suyun içinden yansıyan <laughs> çok hoşlar. Şöyle birazcık daha bir bakayım. Hmm. Bakın görüyor musunuz? Bu çok güzel bir çilek. Şekli de güzel. Bunu alayım. Dekoratif olarak. Şu çok güzel. Pırıl pırıl. Bunu da alacağım. Uf. Bu çok hoşmuş. Pembe. Su kenarlarını çok seviyorum. Su kenarları sizi hayal kırıklığına uğratmaz. Şimdi şuraya da birazcık şöyle bir baktıktan sonra şurada bir arkadaş var. Hep beraber bakalım neymiş. Bu morion. Dumanlı kuvars. Evet, morion değil, dumanlı kuvars. Çok güzel bir parça. Çok net, çok güzel bir parça.
Böyle şeyleri bulmayı seviyorum. Bakın şurada turmalin. Çok net, güzel bir parça daha. Bunlar transparan. Full transparanlar. Full transparanlar ve kristal bir yuvarlama. Bu da aynı şekilde dumanlı. Kristal yapıda bir taş da bulabilirsem benim için müthiş bir hediye olacak. Şimdi arkadaşlar birazcık daha şuraya, oraya bakayım, buraya bakayım dedim. Şu farklı bir şey. Bakın nasıl bir oluşum var. Bunlar dekoratif amaçlı müthiş şeyler. Şöyle. Güzel bir çilekti o. Onu alacağım. Çünkü içinde hoş kırmızılar gördüm. Bakın görüyor musunuz? Koskocaman bir parça. Şurada var. Sonlandırmam gerekiyor. Bakın içinde pembe rutilleri olan güzel bir kuvars. Bunun deseni çok güzelmiş. Yani kocaman kocaman yapılar var. Hem turmalin hem de kuvars. Hem pembe hem de e, nedir onun ismi? Morion hem de dumanlı kuvars oldukları için benim de e, tabii ki ister istemez aklıma nerede bu kristaller sorusu geliyor. Haklı olarak. O, size çok güzel rutilleri olan bir taş göstereceğim. İçindeki bakır rutillere bakar mısınız? Bu da harika bir dumanlı morion karışımı. Şurada ciddi bir morion var. Rutiller harika yalnız. Muazzam. Bir de şurada var. Minik bir arkadaş. Uuu, bir değil de şu nasılmış bakalım. Umarım gelirsin. Evet geldi. Süper. Sen şekiller şüpheli duruyor. Öyle kristal gibi duruyorlar.
Beni yanıltıyorlar. Pekala. Şimdilik bu kadar diyeyim. Ve şu enfes rutinli arkadaşlar sizlere veda edelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.